Değerli izleyenler, yirmi sekiz Mayıs Cumartesi günü İzmir'de sekiz koşulu programda altılı ganyan üçüncü koşuyla birlikte saatler on dokuz olduğunda başlayacak. bir numaralı Tanır Bey Bursa'da bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi dokuz nokta altı yaptı. Sprintinde Çetin Taş'la ekranlara yansıyor. iki numaralı İstanbul Muhafızı Alican İnan'la çalıştı. İzmir'deki galobu görüntüye geliyor. altı yüz kırk bir, son dört yüzü ise yirmi altı nokta üç yaptı İstanbul Muhafızı. üç numaralı Baba Ozan Kenter yaptı. İzmir'deki Kenter'i ekranlara yansıyor. dört numaralı Havzalı Bursa'da çalıştı. sekiz yüzü elli yedi nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı Havzalı. Ahmet Ali görüntüye geliyor. Murat Ok'la çalıştı. altı yüz kırk bir nokta üç, son dört yüzü ise yirmi yedi buçuk yaptı. altı numaralı Baruthan Bursa'da çalıştı. Bursa'daki idmanı görüntüye geliyor. Furkan Karakurt'la sekiz yüzü elli dört nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta yedi oldu. yedi numaralı Miss Diva dıştaki isim, içte ise Boğacan vardı. Dışta kalan Miss Diva binini bir sıfır dokuz nokta altı, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta yedi ile geçti. İsmail Han Alican İnan'la görüntüye yansıyor. Binini bir on nokta beş, son dört yüzünde ise yirmi sekiz yaptı bu işinde bu isim. on numaralı Son Parıltı Gökay Kaba Palamut'la çalıştı. sekiz yüz metreyi elli altı nokta üç, son dört yüz metreyi ise yirmi altı nokta üç ile geçti bu isim. on iki numaralı Yarissa isimli safkandan bir kenter geldi. Bu kenteri ekranlara yansıyor. Bursa'da yaptı bu kenteri.
bir numaralı Akkaya Ateşi bin metreyi bir sıfır beş nokta altı, son dört yüz metreyi ise yirmi dört nokta sekiz yaptı. Yasin Akkoyun'la çalıştı Akkaya Ateşi. üç numaralı Çelik Kardeşler Mehmet Göksu'yla çalıştı. altı yüz otuz yedi, son dört yüzünde ise yirmi beş yaptı. dört numaralı Humble Warrior Gökhan İrem Bodur'la sprintinde dört yüz metreyi yirmi dört ile geçti. beş numaralı Tecerbe'yi altı yüz kırk nokta altı, son dört yüz metreyi ise yirmi altı nokta dört yaptı. Zaraki Kenpachi, Zaraki Kenpachi ise bir kenter yaptı. Hüseyin Akyol'la Kenter'i ekranlarda. Bir numaralı Havalı Kız görüntüde altı yüzü otuz yedi nokta beş, son dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi yaptı bir numaralı Havalı Kız. üç numaralı Segula, dıştaki isim dışta ve önde kaldı Segula. altı yüz otuz yedi, son dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı. İçte önde Arate, arkada ise Demira isimli safkan var. dört numaralı Love Beauty Cuma Akkılıç'la bir kenter yaptı. La Nina görüntüye gelen safkan La Nina, içteki isim, dışta ise High Life vardı. altı yüz otuz altı nokta beş, son dört yüzünü ise yirmi dört ile geçti içte kalan La Nina. altı numaralı Al Kılıç bin metreyi bir sıfır dört nokta beş, son dört yüz metreyi ise yirmi dört nokta beş yaptı. Yusuf Bulut'la çalıştı Al Kılıç. yedi numaralı Mimoza Hüseyin Topsakal'la sekiz yüzü elli nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç yaptı. Prenses Parla Taygun Gökçe ile sekiz yüzü elli nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı. dokuz numaralı Go Shark görüntüye geliyor. sekiz yüz elli, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı.
Runner Girl Rahmi Can Polat'la sprintinde görüntüde dört yüzü yirmi yedi nokta üç ile geçti bu sprintinde Runner Girl. on bir numaralı Zehra Naz sprintinde Yusuf Bulut'la dört yüz metreyi yirmi beş ile tamamladı. The Must Obey Mertcan Akın'la altı yüzü otuz dokuz nokta dört, son dört yüzü ise yirmi beş nokta dört yaptı. bir numaralı Bay Nusret altı yüzü otuz sekiz nokta üç, son dört yüzünde ise yirmi beş ile geçti bu işini. Taygun Gökçe ile tamamladı Bay Nusret. iki numaralı Spring Attack bin metreyi bir sıfır dört nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş nokta yedi yaptı. Hikmet Tunç'la çalıştı bu isim. Dasif Sky altı yüzü otuz sekiz nokta iki, dört yüzü ise yirmi dört oldu. Ahmet Oluk'la çalıştı Dasif Sky. dört numaralı Ufuk Baba görüntüde. Ufuk Baba altı yüz otuz sekiz, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç yaptı. Öndeki safkandı Ufuk Baba. beş numaralı İşin Aslı altı yüzü otuz beş nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi üç nokta beş yaptı. Selçuk Başkan'la çalıştı İşin Aslı. altı numaralı Dabbe bin iki yüzü bir on sekiz, binini beş, son dört yüzü ise yirmi altı nokta yedi yaptı. yedi numaralı Harput Kalesi binini dört, son dört yüzü ise yirmi beş buçuk yaptı. Sefer Soysal'la çalıştı Harput Kalesi. Proof Striker görüntüye gelen safkan. Bursa'da çalıştı. altı yüz metreyi kırk bir nokta sekiz, dört yüz metreyi ise yirmi sekiz yaptı. Proof Striker. Alay Bey Hüseyin Şimşek'le binini üç, dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı Alay Bey.
Frankenstein Bursa'da çalıştı. Yunus Emre Yüksel'le altı yüz kırk bir, dört yüzü ise yirmi yedi nokta altı yaptı Frankenstein. Oğlum Anıl görüntüye gelen safkan altı yüzü otuz yedi nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dört nokta iki yaptı. on iki numaralı Power of Han görüntüye gelen safkan Murat Ok'la çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta iki, son dört yüzünde ise yirmi dört yaptı. Master Chef sprintinde dört yüzü yirmi altı buçukla geçti Master Chef. bir numaralı Dökerboz altı yüzü otuz dokuz, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı. Mertcan Akın'la çalıştı Dökerboz. iki numaralı Robinson altı yüzü otuz sekiz nokta beş, dört yüzü ise yirmi beş buçuk oldu. üç numaralı Best Friends Güven Özdil'le çalıştı. Binini iki, dört yüzü ise yirmi üç buçuk yaptı. Neyzen görüntüye gelen safkan Neyzen Gökhan Coşkun'la çalıştı. Bursa'da altı yüz otuz sekiz nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki oldu. Rocky Boy altı yüz otuz altı nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dört nokta üç yaptı Rocky Boy. yedi numaralı Süper Baba altı yüzü kırk iki nokta beş, son dört yüzünde ise yirmi sekiz buçuk yaptı Süper Baba. Aksakallı görüntüde Aksakallı sekiz yüz metreyi elli nokta altı, son dört yüz metreyi ise yirmi dört nokta sekiz ile geçti Aksakallı. Çınar Bey ekranlara geliyor. bin iki yüzü bir on yedi nokta sekiz, binini bir sıfır üç nokta üç, son dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı Çınar Bey.
on numaralı Black Phantom bin iki yüzü bir on dokuz, binini bir sıfır dört nokta sekiz, son dört yüzünde ise yirmi altı buçuk yaptı. Savaş Erduman'la çalıştı Black Phantom. iki numaralı Gökçe Star altı yüzü kırk nokta dört, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dört yaptı. Oktay Kızıldaş'la çalıştı Gökçe Star. üç numaralı Arslan Turbo altı yüzü kırk iki, son dört yüzü ise yirmi yedi buçuk yaptı. Arslan Turbo Erdi Gökçe ile çalıştı. Pıtır, dıştaki isim Pıtır, içte ise Kral Çeko vardı. Dışta kalan Pıtır altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi yedi buçukla geçti. Tunç Siperi Bursa'da çalıştı. Sezgin Işık'la sekiz yüzü elli yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. Sinoplu Merve görüntüye geliyor. Bursa'da çalıştı. Bursa'daki idmanında altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi yedi yaptı Sinoplu Merve. Hızlı Asiye sekiz yüz elli sekiz, son dört yüz yirmi sekiz yaptı. Bursa'da çalıştı Hızlı Asiye. Kenanlı altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. Mehmet Gönültaş'la ekranlara yansıyor Kenanlı. Serkan'ın oğlu altı yüzü kırk nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki yaptı Serkan'ın oğlu. Bir numaralı Lal Çiçeği altı yüzü kırk nokta iki, dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki ile geçti bu isim. iki numaralı Öncü Güzel altı yüzü kırk nokta iki, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki yaptı bu safkan.
üç numaralı Şirin Hatun dıştaki isim görüntüye geliyor. sekiz yüz elli beş nokta iki, son dört yüzü ise yirmi yedi buçuk yaptı. İçte ise Hanımeli vardı. Dıştaki isim Şirin Hatun. beş numaralı Ayaz Naz Cuma Akkılıç'ta çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta iki, son dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı. Dehme görüntüde altı yüzü kırk üç, son dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı. Mahmut Sal'la çalıştı. dokuz numaralı Gökgülü sprintinde ekranlara yansıyor. dört yüz yirmi altı nokta beş yaptı sprintinde bu isim. on numaralı Gül Suyu dıştaki isim, içte ise Derinden vardı. altı yüz kırk iki, dört yüz ise yirmi sekiz yaptı. Dıştaydı Gül Suyu. on bir numaralı Tekfort Gülü görüntüye yansıyor. altı yüzü kırk dört nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta iki yaptı. on iki numaralı Mor Fırtına binini bir on bir, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta üç yaptı bu isim. bir numaralı Alaçatı Ağası dıştaki isim, içte ise Süer'den vardı. Dışta kalan Alaçatı Ağası altı yüzü otuz dokuz nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi altı nokta üç yaptı. iki numaralı Güneş Kral binini bir on nokta yedi, dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki yaptı Güneş Kral. üç numaralı Defneli içteki isim, dışta ise Egeli Kız vardı. İçte kalan Defneli sekiz yüzü elli beş, dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki ile bu işini tamamladı. Babam Benim sekiz yüzü elli dokuz nokta üç, son dört yüzü ise otuz nokta sekiz yaptı. Babam Benim Güven Özdil'le çalıştı. Boğacan görüntüde beş numaralı Boğacan altı yüzü kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta üç yaptı. Murat Ok'la çalıştı.
yedi numaralı Demir Ağa arkada kalan isim. Demir Ağa arkadaki safkan altı yüzü kırk nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki yaptı arkada kalan safkandı. Bir Sende Fost görüntüye yansıyor. altı yüzü kırk iki nokta üç, son dört yüzü ise yirmi dokuzda geçti bu isim. Hattuşa altı yüzü kırk bir buçuk, son dört yüzü ise yirmi yedi buçuk yaptı Hattuşa. on numaralı Karaçayır altı yüzü kırk bir nokta altı, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. Mertcan Akın'la çalıştı Karaçayır. on bir numaralı Kurt Demir Kenter yaptı. Uçan Berk görüntüye yansıyor. on iki numaralı Uçan Berk altı yüzü kırk dört nokta üç, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta üç yaptı. Tek Ford Star sprintinde dört yüzü yirmi yedi nokta yedi yaptı. Son Muhafız görüntüde Arif Okan Pazar'la çalıştı. Dıştaki isim de Son Muhafız. altı yüzü kırk buçuk, son dört yüzü yirmi yedi yaptığı dıştaydı. Bolayır Fırtınası görüntüye yansıyor. altı yüzü kırk nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi altı nokta sekiz yaptı bu isim. Vanga en dıştaki isim. Bursa Efes'i en içte, Tuğtekin ortada. Değerli izleyenler, en dışta Vanga vardı. Sprintinde dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. Bursa'daki sprinti görüntüye yansıyor Vanga'nın. Değerli izleyenler, yirmi sekiz Mayıs Cumartesi günü İzmir'de saatler on dokuz olduğunda üçüncü koşu ile birlikte altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.